Evet, gitmiş Serkan.
Oo.
Oo. Balık kıyıda vurdu la.
Yem attım ya buraya, buraya geldi la.
He?
Yem attım ya buraya, buraya geldi la.
İnanın olsun kıyıda vurdu. Gördün Serkan, tam senin önünde vurdu.
Bak öndeki sazanları niye aldık? Balıklar bunları kovalıyorlardı.
Tabii. Yok, geldi. İyi de geliyor ya.
İyiymiş, iyiymiş.
Hem çay içerim hem balık yakalarım. <laughs> Oo, tam gitti. Beni bilirsin Serkan, anlatmaya gerek. Bak gördün. Adam püsküvit ararken balık yakalıyor. Bak püsküvit ararken. Öyle bir şey değil yani, yanlış anlaşılmasın değil mi Erdal abi?
He.
Öyle oltanın başında falan değil yani, püsküvit ararken. Senin mi?
Sen nasıl? Sazan.
Bak yavuz kadın.
Küçük.
He?
Küçük sazan. Ha, bunlardan çok salmışlar demek ki Vedat abi.
Vay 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 vay. Atıyor çekiyor, atıyor çekiyor. Mübarek sanki balıkçı değil. Abi hak etmişti ya. O neydi be? Maymun muydu?
Çita.
He?
Çita.
Çita mı?
Ha.
Çita.
Ha.
Ciddi misin?
<laughs> Maymun burada ne kadar ya?
Niye abi çita geziyor, maymun gezmiyor?
<laughs> Maymun olduğu yerde, maymun olduğu yerde çita da olur işte.
<laughs>
<laughs>
Vay koçum benim. Kefal mı kefal?
Sobanın ateşin içine atacaksın direkt.
<laughs> Direkt
Pişirsin.
Pişsin orada yeriz.
pişirip ve önümüze koyacaksın he?
O bıyıklı.
Bıyıklı mı?
Bıyıklı. Sarı baksana.
Evet abi bıyıklı. Erdal abi iyi bildi.
Renginden biliyorum artık ya.
Evet sarı sarı geliyor.
Ha.
Aynen daha yavru bıyıklı ya.
Ha. Göster kameraya sal abi.
Abi bunu bunu
Evet arkadaşlar, biz bıyıklı sazan daha Vedat abi aldı ve göle iadesine
bu sene galiba su ürünleri göletlere bıyıklı sazanları salmış. Biz de bunların
teşekkür ediyoruz bu arada bu nadide balıkları salan su ürünlerine.
su su evet su ürünlerine teşekkür ediyoruz. Biz de onların bu emeğine saygı duyarak bu güzelim balıkları tekrar kendi doğasına geri bırakacağız. Trofe olup gelsinler diye.
Bu taraftan bırak. Yanımdan. Oradan görmüyor. Hadi balıkçık. Git. Büyü gel.
Hadi bakalım hop.
Abi.
Aldı Serkan. Serkan aldı.
Ne o, bıyıklı mı?
Sazan mı bıyıklı mı bilmiyorum.
İsrail.
Bıyıklı varsa bıyıklıdır Serkan.
Bakayım.
Bıyığı yok amca bunun.
Bakayım ben.
O zaman İsrail
İsrail o. İsrail, İsrail.
İsrail ise salma.
Ne nesin ya? Ufacık kefu.
Beni görmeden. Kendime bir çay da aldırayım da. Geldi Serkan.
Ondan sonra benim kız tatlı yaptı biliyor musun spangula?
He.
Biraz sıcaktı, gitti onun içine bir girdi hayvan.
Vay be, Noş abla mı yaptı?
Ha.
Helal.
Bir de bana inanmıyorsunuz ya.
<laughs> Erdal abi.
Bak ya. Şuraya bak ya. Ha sol canım. Sol canım, sol canım hadi. Evet aldım.
Hadi Erdal abi. Çok çok yukarı kaldırma, çok yukarı kaldırma.
Ha şuraya gitti. Uy kayıya çarptı.
Neyse ki İsrail'de.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Marifet bisküvitte. <laughs>
<laughs>
Allah ondan razı olsun. Şuna da bir bakayım.
Olmasın abi.
Bunda da balık var arkadaşlar. Birini elimden bırakmadan ikinciyi çekiyorum.
İşte böyle büyük bir balıkçı diyorsun yani. Aha geldi. Bunlar dedim ama. Serkan aldı. Ay sandım yine sazan aldı.
Maşallah. Konuşturuyor la. Bizde sıkıntı yok abi. Bizde sıkıntı yok abi.
Ha canım kim demiş?
Hiç sıkıntı yok. Bak tamam, bu elim havada.
Kimde var sıkıntı?
Öteki elimde. Yakaladı sanki ya.
Vay o da geliyor. Sal onu, sal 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 sal.
Yok kaçtı o.
Hadi be.
O kaçtı.
İşte o elin havada olunca o kaçıyormuş Erdal abi.
<laughs> Onu da alsaydım yani tamam mı?
<laughs>
Muhteşem bir şey olurdu.
Efsane efsane bir şey olacaktı kurtarır.
Aha. Bir şey yok. Şu an bunda var. Şu an bunda var.
Oo görüyor musun Erdal abi bak. İki elle nasıl çekiliyor, iki elle.
Görüyorum görüyorum.
Yanlış anlaşılmasın yani.
Görüyorum. Yanlış anlaşılmasın yani. Ustaların ustası Serkan da burada.
Bak geldi.
Görsünler.
Ha, bak aldım Erdal abi, gördün mü?
Aldın mı? Vallahi helal olsun, ben de aldım.
Almaz mı ya sen? Senin kardeşin ama bak.
Balık nereye gitti lan?
<laughs> Arkanda duruyor.
<laughs> Serkan babaş. Bunu gezdiriyor. Ah evet aldım bunu. Aldım abi.
Allah'ına kurban.
Sazana benziyor Vedat abi yine.
Abi. İsrail mi?
Oo.
Erdal abi yine güzel bir İsrail aldı.
Güzel bir İsrail arkadaşlar. İyiymiş la Vedat abi.
Oo, Serkan Bey aldı yine.
Belki niye gelmesin ya? Yayın da gelir. Şurada da gelir.
Daha Yandan gör. Daha atar, atar atmaz çekti ya. Suyu şey, oltam çökmemiş ya, daha yüzeyde çekti. O yüzden böyle gidiyorsan gel o zaman.
Yani.
Değil mi Erdal abi?
O kadar da sündürme bizi de.
Yani.
Bir kez geldi Serkan. Iskalamak yok.
Kaçmamış. Olan da.
Vay vay. Güzel bir kefo yakaladım. Şey sazan. Sürekli kanat kanat. Gördün mü olayı Serkan?
Olsam ne zaman bıraksam bundan bir tane alıyorum ya.
Geldi Serkan. Yakaladım ama böyle coşuyor ya.
Geliyor mu sana?
Ben coştum abi. Sen beni tutacağım diye.
Vedat abi sanki ya bunda. Hadi oğlum. Evet.
Hadi Erdal abi bu seferki iyi bak.
Yok be küçük be.
Yok ya.
Küçük küçük. Gene küçük.
Şerefsiz.
Akşam bir sosu.
Erdal abi.
Ha.
Sen boşuna demedin Velat abi arıyoruz diye. <laughs>
E Vedat abi boşuna aramıyor da.
Tabii son videoda bunu dedim, beni coşturdun Erdal abi.
Hadi bereketli adamın hali başka.
Eyvallah. Dedim ben Erdal.
Bak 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 götürüyor bak. Vallahi götürdü bu.
Al onu abi. Senin Allah'ına kurban. Gider, ay gider ayak alırım de.
Kefal ya.
Gökçenez mi? Olsun.
Gökçenez. Sevgili arkadaşlar, yine bir hafta sonuna geldik. Hafta sonunun sonuna geldik daha doğrusu. Keyifli geçen bir av oldu. Videoda da göreceksiniz, izleyeceksiniz.
İzlediniz zaten.
İzleyecek, izlediniz zaten. Ee, cins olan balıkları saldık. Haddinden küçük balıkları saldık. Alınması gereken balıkları aldık. Keyfimizi aldık, oksijenimizi aldık. Güzel bir enerjiyle evimize gidiyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bir sonraki avda, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Görmüyor ki.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu bizim için önemlidir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abi bizim güzel gene çıkmış buraya.
<laughs> Bir de süt emiyor ya.
He.
Ana o da süt emiyor. Bak böyle durumlarda tehlikeli olur Erdal abi.
He.
Yavrusu var ya yanında. Kapat.
Kapatabilirsin.